Maçın havasına anında <laughs> sokan bir klip olmuş. Emeğine sağlık. Kurgucu arkadaşımız sevgili Hakan Kaya bu klibi hazırlamış. Bayağı güzel. Giriş, parça seçimi, aksiyonlar hepsini anlatan bir klip olmuş.
Bence de gayet güzel.
O zaman manşetlere başlayalım. Milliyet taht oyunları gelsin bakalım. Süper Lig'deki zirve mücadelesinde nefesler tutuldu. Saatler maç sonu olan 21.45'e kuruldu. Ezeli rakibinden bir puan önde bulunan Cimbom, deplasmandan alacağı galibiyet veya beraberlikle bu sezonda şampiyonluğa inancını ortaya koyacak. Müthiş seyirci desteğiyle sahaya çıkacak Sarı Lacivertliler o sene bu sene demenin yollarını arayacak. Bir de Hürriyet'ten verilen bir manşeti sonra konuşmaya başlayalım. Türkiye'nin en pahalı liderlik savaşı. Burada da kadrolar üzerinden bir değerlendirme var. Hemen onu ben okuyacağım. Biraz burada zor gözüküyor. Şuradan. Toplam kadro değerleri 597 milyon euroyu yani 29,2 milyar TL'yi bulan devlerin mücadelesi Türk futbol tarihinin en pahalı maçı olarak kayıtlara geçecekmiş. Yani iki takımın toplam değeri 597 milyon euro. Böyle bir derbi izleyeceğiz şimdi, konuşmaya başlayalım. Birçok haberimiz de var, kıyaslamamız da var. Sizden de yorumlar gelmeye başlasın. Nasıl bir hava sezinliyorsun?
Vallahi dışarıda kötü, kasvetli, gri bir hava var. Yağmur yağıyor. İki tarafta, ben karşıdan geldiğim için iki tarafı da aynı anda <laughs> görme şansını hissettim. İki tarafta da şu anda böyle kasvetli, gri, kötü bir hava var.
Derbinin havası nasıl olur?
İşte ona geliyorum zaten. Umarım derbi bu kasvetli, gri havayı bir şölen havasına, bir keyif havasına çevirir. Beklentim o yönde.
Yani bu 597 milyon euro bize güzel bir şey vaat etmeli değil mi?
Bazen parayla saadet olmaz biliyorsun yani. Ama şimdi iki tarafta da <laughs> yüksek seviye saadeti getiren harcamalar var. Beklentimiz öyle ama derbiler her zaman beklentileri karşılamaz. Derbilerin kendine has bir rolü vardır biliyorsun. Hiç karşılamayabilir yani. Favorisizdirler. Favori yoktur derbilerde. Kim ne derse desin. Nerede oynarsanız oynayın.
Peki favori yok derbilerde, tamam, ama şu an eli daha güçlü ya da hani islim üzerinde ritmi daha iyi olan taraf hangisi sence?
Hı hı. Fenerbahçe? Tabii, çünkü seyircisinin önüne geliyorsunuz.
Fenerbahçe mi diyorsun?
Bir.
Galatasaray'a oranla görece daha sağlıklı. Sakatlıklar anlamında söylüyorum.
Evet.
İşte Osimhen oynuyor, Lemina oynuyor ama sakatlıktan yeni çıktılar. Belki Yunus da oynayacaktır.
Kadroda olacağı konuşuluyor Yunus Akgün'ün.
O da hoş geldi. Kısa zamanda atlattı sakatlığını.
Geçmiş olsun.
Buradan real bakalım. Ama diyorum derbilerin havası farklıdır. Bak şimdi derbi tarihine bak. Çok azdır pazartesi oynanan derbi. Ama çok ilginç bir şey var. 2025'te iki tane derbi yine Fenerbahçe Galatasaray. İkisi de pazartesi oynadı. Yanlış hatırlamıyorsam Şubat'taki derbi de pazartesiydi.
Tarihteki 4. pazartesi derbisiymiş bu.
İşte bak.
Bir tane de çarşamba vardı. Hatta o maç bomba ihbarı nedeniyle ertelenmişti. Hatırlıyorsun. Çarşambaydı galiba.
Evet, öyle bir şeydi.
O maç da hafta içiydi.
Ama işte
Çarşambaydı.
pazartesiler böyle. Şimdi salt maç değil bunu. Maç üzerinden okumayın. Bu bir kültür. Fenerbahçe, Galatasaray, Galatasaray, Fenerbahçe derbileri bir kültür, bir yaşamın içinde başka bir şey. Bir haftadır iki tarafın taraftarları da Avrupa maçlarını falan unutmuşlar. Bunun hazırlığını yapıyorlar. Şimdiden Kadıköy zaten heyecanlı yavaş yavaş değil, bayağı hızlı başlattı ya bu saat. Tam tersi olsa burada da Ali Sami Yen'de de olsa tam tersi, aynısı olacaktır yani.
Sabah saatlerinde taraftarlar geliyor yani.
Tabii aynı ölecekti. Başka bir kültürden bahsediyoruz yani gerçekten. İşin kavgası, dövüşü, gerginliği onları bir tarafa bırakalım. Onları genelde biz yaparız, medya, yöneticiler yapar. Bir de maç içinde ufak tefek katkısıyla açık söyleyeyim sana hakem olur. Ama oynanırkendir. Futbolcuların katkısı oyuna, taraftarın katkısı da görselliğedir. Bir gene ben böyle bakıyorum. Genelde hiç böyle şey değil ne, keskin bakan bir değilim ben derbilere. Derbileri ben hep böyle bir şölen havasında, keyifli olarak hissetmek isterim, görmek isterim.
Derbi yayını yapmak bile bizler için çok farklı bir heyecandır. Yani ben muhabirlik hayatımda da birçok derbide görev aldım. Yayıncı kuruluşta, burada da, TRT Spor çatısı altında da. Ama normal yaptığın yayından çok daha farklı bir heyecan hissedersin. Yani şu an bugün derbi günü bu yayını yapmak da aynıdır yani.
Hakem, çok çok doğru söylüyorsun. CV'lere bakılır ya bir yere giderken CV'lerinizde.
Tabii.
Tamam. Mesela hakemlerin CV'si yönetmede şu kadar derbi yönetmiştir. Bak derbi olarak kaldı ha. Vay burada öne çıkmış. Gazeteci olarak konuştuğun zaman ne dersin? Ya ben şu kadar olimpiyat, bu kadar dünya kupası gördüm falan böyle bir esprilerin olur. Araya şu kadar da Fener Galatasaray derbisi izledim, takip ettim de. Ya böyle bir konuşlanması da var derbinin. Her açıdan nereden bakarsanız bakın. Yani şimdi Kadıköy başka bekliyordur Galatasaray taraftarını.
Hı hı.
Galatasaray taraftarı kendi hazırlanarak gideceklerdir. Bugün pazartesi Herkes işinde gücünde değil. Bence İstanbul'un %80'i şu anda derbiyi yaşıyor.
İzin alanlar var mıdır? Ya da erken çıkacaklar vardır tabii muhakkak.
Olabilir. Şirketleri, iş yerine girenler, şirketlerinde arabaya binenler, Marmara'ya binenler, metroya binenler, her şeye emin ol çok öndedir şu anda derbi.
Peki. Bir saha içine girelim.
Girelim.
Önce iki takımın muhtemelini bir alalım. Sonra manşetleri konuşacağız. Sevgili Doruk Tecimer ve Cankat Koç'un kadroları. Ederson kalede, Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Levent Mercan savunma dörtlüsü. Alvarez, İsmail Asensio orta saha, Dorgeles, Nene, Kerem Aktürkoğlu, Yusuf En-Nesyri. Sevgili Doruk'un aktardığı muhtemel bu.
Bu 11, bu 11 Tedesco'dan bu yana ki süreçte Tedesco'nun en yüksek verimi aldı.
Szymański ve Çağlar sakat.
Sonuç olarak değil, oyun gücü olarak istediği planlama olarak en yüksek verim aldığı kadrosu.
Ve herkesin artık rahatlıkla sayabildiği.
Rahatla sahip. Yani şeye ihtiyaç yok. Şimdi birazdan okuyacaksın ya, <laughs> içeriden birilerinin sufle vermesine ihtiyaç yok.
Galatasaray'a geçelim. Tabii sakat oyuncu sayısı fazla. Oynayanların durumunun ne olduğu da merak ediliyor. Örnek Osimhen, örnek Lemina hangi noktadalar? Uğurcan kalede. Davinson Sanchez'i sağ bekte görüyoruz. Arda Ünyay, Abdülkerim, Kazım Can savunma dörtlüsü. Lemina döndü. Torreira, Lemina, İlkay orta sahası. Leroy Sané, Barış Alper, Osimhen, Berkan, Kaan'ın durumu da bugün netlik kazanabilir diye. Şimdi bu kadro hemen hemen birçok noktada gözüken bir kadro Tayfun abi. Medyada, yazılı ve görsel medyada. Şimdi yorumları okuyacağım. İki tarafında parolası sabırlı olmak ve sakin kalmak. Önce fotomaçtan verelim. Derbide parola sabır, o gelsin. Sonra Fanatik'ten de Galatasaray ile ilgili sabır kısmına geçeriz. Fenerbahçe'de planlar 3 puan üzerine yapıldı. Tedesco oyuncularını hazırladı. Parolayı ise sabır olarak belirleyen İtalyan çalıştırıcı acele yok, plana sadık kalalım, maçı kazanalım dedi. Fanatik'ten verelim. Buruk'un parolası sakin kalın. İki tarafta sakin kalırsa <laughs> 0-0'a bağlanacak mı maç yani? Şimdi şöyle bir bunu da ben buradan okuyacağım.
Okan Hoca ne demiş? Aslan'ın hocası Okan Buruk maç öncesi yaptığı toplantıda agresiflik yok, sakin kalıp maçı 11 kişi tamamlayacağız. Çok eksiğimiz olabilir ama bir sorun yaşamamız halinde önce sağlığınızı düşünün şeklinde açıklaması var. İki teknik adam da 11 kişi kalmanın altını çizmiş aslında bir başka deyişle.
En çok konuşulan konu odur biliyorsun genelde 11 kişi kalmak. Zaten derbilerin havası puslu, içerideki oyunu biraz gergindir, mücadelesi de yüksektir biliyorsun.
Hı hı.
Ya 11'e 10 çok var.
Çok var canım.
11'e 9 çok var. 11'e 9'da 9 kişi kalanın kazandığı derbiler var.
Beşiktaş öyle yendi Fenerbahçe'yi Kadıköy'de.
Çok basit örneklerini söyleyeyim. O nedenle eksik kalmamaya dikkat edini derbi üzerinden okumak yerine derbiden sonraki süreci de unutmamak lazım. Sonuçta daha ligin ikinci yarısı var. Daha ligin ilk yarısının bitmesine 4 hafta var. Sonra devamı var. Köprünün altından daha çok sular akacak. Yani bu maç sadece prestij maçı şu anda. Fenerbahçe için de prestij, Galatasaray için de prestij. Çok açıdan bakabilirsiniz. Fenerbahçe uzun aylardan sonra yenerse lider olacak. Galatasaray belki de bu sezonun en fiziksel anlamda sorunlu kadrosuyla yenerse müthiş bir motivasyon yakalayacak. Tekrar puan farkını 4'e çıkaracak. Birçok açısı var bakabileceğiniz açısı. Umarım o açının içine hiçbir zaman Yasin Kol girmez.
Şimdi yorumlara biraz okuyalım. Yavuz Bey demiş ki sabaha kadar oynansa beraberlikle bitecek bir maç. İki takım da kaybetmek istemez. Bir izleyicimiz de önde hiç top tutmayan, duvar olmayan, şut çekmeyen En-Nesyri ile bu maça başlamak Fenerbahçe açısından ne kadar doğru ki taraftarın ıslıklarına maruz kalmışken.
Ya o taraftarın ısında maruz kalması ne kadar doğrudur onu konuşabiliriz. Ama unutmayalım ki Tedesco'nun en yüksek seviye verim aldığı 11 bu. Hep iyi sonuçlar aldığında bu 11 ve En-Nesyri var işin içinde.
Mesela bu teze de tam karşılık bir tez olarak bir yorumu okuyayım. Duran hazır olmadığı için, istediklerini yapamadığı için gereksiz agresif. O yüzden kesinlikle 11 başlamamalı.
Zaten başlatmıyor. Bence de başlatmıyor yani genelde. Burada konuşulması gereken kişi ne Duran ne En-Nesyri.
Peki bir Talisca sürprizi olur mu?
Konuşulması gerek. Bravo. Ya ben bunu bekliyorum. Yani çünkü Talisca ile Asensio'nun ikisini bir arada oynattı.
Yok yok.
Hayır hayır.
En uçta Talisca.
Ha, o zaman En-Nesyri'yi atacaksın kenara. Olabilir. Bunu bir kere daha yapmıştı hatırla. Yani ya En-Nesyri ya Talisca diyeceksiniz. Talisca da var, En-Nesyri de var, Asensio da varsa o olmaz.
Orada olmuyor diyorsun.
O zaman Galatasaray'ın ekmeğine yağ sürersin.
Mazlum Bey diyor ki derbide savunma hattı iyi olan kazanır. Bir Galatasaraylı olarak Fenerbahçe'yi bu açıdan önde görüyorum diyor.
Mantıklı daha Alışkanlığı daha yüksek bir savunması var Fenerbahçe'nin. Galatasaray'ın da vardı ama sakatlıklar nedeniyle iki kanat beklerinde sorun var. Yani sağ tarafta Singo olsa, sol tarafta mesela ne diyeyim Jakobs olsa, iyi bir Jakobs, Eren olsa bunları başka şeyler konuşurduk.
Jakobs. Eren. Tedesco'nun bir röportajı var.
Hı hı.
Biraz onu konuşalım. Başlangıç zorluydu. Şimdi işler yolunda. Fanatik'ten onu verelim. Domenico Tedesco. Bir dakika bakalım. Heh. The Athletic'e İngilizlerin önemli bir basın kuruluşu ona röportaj vermiş. Genç teknik adam kulüpte seçimden hemen önce göreve gelmesiyle ilgili olarak herkes bu konuda gergindi. Seçim teknik ekip ve oyuncuları etkileyebilir. Bu yüzden benim için tamamen yeni bir deneyimdi. Dürüst olmak gerekirse oldukça zordu ama şimdi her şey yoluna girdi. İyi bir takımımız var ve ritmimizi bulduk dedi. Uzun da bir röportaj. Benim en dikkatimi çeken kendi futbol mantalitesini top rakipteyken biraz heavy metal, bize geçtiğinde de biraz samba olarak tanımlamış. Hoşuma gitti bu tanımlama.
<laughs> Gerçekten heavy metal de dinleyen, samba da dinleyen, samba da yapan, heavy metal'in müziğinde dans eden de mutlaka o takımın içinde vardır. Öyle mesela bana böyle biraz Duran heavy metalci gibi geliyor. Belki de <laughs> değildir, bilmiyorum yani. Brezilyalılar var. Brezilyalılar var. Onlar da sambacılardır. Güzel bir sentez olmuş. Yani ikisini bir arada görebilmek.
Fenerbahçe şu an öyle mi sence?
Tamamen değil. Yavaş yavaş o yöne doğru gidiyor. Tamamen dersek biraz abartmış oluruz. Fenerbahçe'nin daha düzen anlamında sıkıntısı yok, uygulama anlamında sıkıntısı var.
Peki bu derbi bir müziktir olsa ne olurdu?
Ben <laughs> yok, Anadolu rock hiç koymam buraya.
Anadolu rock mı? <laughs>
Yani ne olabilir? Ben caz derim ya. New Orleans cazı derim ya. Caz derim.
Caz der. Bence net arabesk yani. Hiç cazmaz.
Arabesk biraz haksızlık olur ya.
Cazmaz değil yani.
Arabeskin %80'i bir acı çağrışımı vardır arabesk sesi. Bir karmaşa, kargaşa, karmaşa çağrısı vardır.
Yo. Mesela bazı parçalar da arabesk müzikle fantezi müzik arasında sıkışmıştır. Bazı eserler.
O tabii canım, onda sorsan
Yani kimine göre fantezi müziktir o, kimine göre de arabesktir.
fantezi kimi arabesk.
Sinan Bey diyor ki Tayfun Bey prestij maçı diyor ama şampiyonluğun anahtarı Kadıköy'de kazanmaktan geçiyor. Derbiler 6 puan. Hem psikolojik üstünlük hem ikili averaj.
İki derbi de berabere bitti.
Bitebilir canım.
Bir örnek veriyorum işte. Sinan Bey'e haklı. Yani derbileri kazanmaktan geçiyor ama ben derbileri kazanmadan şampiyon olan takımlar hatırlıyorum.
Ama zor artık ya.
Abi tabii zor da yani bir genelleme yapınca söylüyoruz bunu.
Yani. Çünkü takımların kadro değeri yükseldikçe güç farkı ortaya çok açık ve net bir şekilde çıkmaya başladığında hani bu takımların artık iş şeye geldi. Anadolu'da puan kayıpları çok aza inmeye başladı.
Şimdi bilmiyorum nasıl bir bakış açısıdır ama genelde artık son 5 yıla bakalım. Son 5 yılda Galatasaray-Fenerbahçe derbilerinin ikincisi çok belirleyici oluyor.
Daha belirleyici mi oluyor?
İkincisi. Birincisi biraz daha ligin ilk yarısında olduğu için, geçiş dönemi olduğu için birçok şey daha ekleyebiliriz buna. Daha yüksek kontrole.
Bir de son yıllarda biraz daha erken olmaya başladı. Hani ilk yarının sonu ikinci yarının sonu gibiydi. Şimdi ilk yarının ortasına doğru tekabül etmeye başladı.
Daha önce çok sonlardaydı. Geçen sezon biraz daha öne aldılar. Şimdi biraz daha ortaya koydular. Hani aslında ben bütün maçların kuradaki şekline göre olması gerektiğini düşünüyorum. Yani birinci hafta ise birinci hafta oynayacaksın. Premier Lig'de olduğu gibi.
Görkem Bey diyor ki Tayfun Bey'e selamlar. Hava toplarında hangi takımı daha etkili görüyor? Duran toplar maçın kilit noktası olabilir çünkü diyor.
Hava toplarında Osimhen oynayacak gibi görünüyor. Eğer biraz da şeyse,
Hazırsa.
hazır gibiyse bir tık yukarıda. Çünkü duran topta Fenerbahçe'den Skriniar geliyor, Oosterwolde geliyor ama şu an Nesyri şu ana kadar bu saydığım oyunculardan %5'lik 10'luk ancak verim alabildi Fenerbahçe.
Nesyri var bir de.
Galatasaray ise duran toplarını belirleyici olarak Osimhen üzerine kurgulamış.
Tabii.
Dikkat edelim. Ve o setlerinde de gayet başarılı bence.
İlk heyecan haberini verelim Fotomaç'tan. Bugün ilk kez Fenerbahçe Galatasaray derbisi heyecanı yaşayacak oyuncular sıralanmış. İşte onların arasında kim var? Asensio var. Kerem Fenerbahçe formasıyla ilk kez Galatasaray derbisini yaşayacak. Skriniar oynadı. Nene ilk defa oynayacak. Duran forma giyerse ilk defa oynayacak. Edson, Ederson Fenerbahçe cephesinde ilk kez bu heyecanı yaşayacaklar. Galatasaray cephesinde Leroy Sané ilk defa Fenerbahçe Galatasaray derbisini yaşayacak.
İlkay.
İlkay ilk kez yaşayacak. Uğurcan Galatasaray formasıyla ilk kez yaşayacak.
Tabii.
Arda oynarsa ilk defa A takım da bu heyecanı yaşayacak.
Şimdi bu çok ilginç bir durum. Niye biliyor musun? İlk kez yaşayacakların sayısının fazlalığı bir avantaj mıdır, dezavantaj mıdır? Çok konuşulabilecek bir konu biliyor musun? Yani ilk kez oynamakla daha önce oynamış, bu havayı almış mesela. Bu kadronun, iki takım, iki kadronun da iki 11'leri de koyduk buraya. Net bir tane oyuncuyu çıkarın aradan belirleyici derseniz direkt Torreira'yı çıkarırım. Bak iki kadrodan da direkt Torreira'yı çıkarırım belirleyici olarak. Şimdi bakıyorsunuz 3 sezondur 6 tane falan daha da fazladır. Derbi yaşanmışlığı var.
Ve yani mevcut kadro üzerinden konuşursan Fenerbahçe içinde de daha çok oynama şeyi İsmail ve Kerem.
Tamam, Kerem de öbür taraftan dediğin doğru. Şimdi ama
Şimdi Ederson Manchester derbilerini oynadı.
ha işte tabii canım onlar ya
Skriniar Milano derbilerini oynadı. Semedo oynadı. Asensio El Clasico oynadı.
derbi oynadılar. El Clasico'da. Ama hep diyoruz ya bizimki farkı başka, bizimki farklı diyoruz. Bak diyoruz. Kültürü farklı, yaşanmışlığı farklı, etkisi farklı, farklı farklı sayabiliriz yani. İlk defa oynayanların daha çok oynayanlara oranla avantajlı olduğunu düşünüyorum. Daha çok oynayanlara baskısı yüksek olur.
Fatih Bey diyor ki derbiyi kazanacak taraf neleri yaparsa kazanabilir diyor.
İşini doğru yaparsa, kendi bildiklerini bunu abartmadan, ben burada kahraman olayım noktasına getirmeden, çok da öyle çıkacak birini sanmıyorum açıkçası ama işini en iyi biçimde, bir kere iki tane teknik adam da bence dersini çok iyi çalışan, kağıt üzerinde iyi okuma yapabilen teknik adamlar.
Hı hı.
Uygulamaya da bence iyi aktarıyorlar. Sonrası oyunculara kalıyor biliyorsun. İşte hocasının verdiklerini en iyi biçimde sahaya yansıtanlar derbiyi kazandıracaklar. Soruya böyle cevap vereyim.
Derbinin var hakemi Ali Şansalan olmuş. Şimdi açıklandı. Onu da belirtelim. Hakem şansı dileyelim. Yasin Kol orta hakem.
Soruyu hemen sorayım o zaman.
Ali Şansalan var.
Ali Şansalan'ın FIFA kartı var mıdır acaba? Var.
Var mı? Yok mu bilmiyorum.
Var değil mi? FIFA kartı hakemlerimizden biri. Yanlış bilmiyorum diye. Yasin ne olur beni düzelt. Yanlış bilmiyorum herhalde.
Bilal var.
Ha Bilal mi? Pardon Bilal'cim.
Evet, evet.
Çok affedersin. Şimdi hakeme gelince şunu söylemem lazım. İyi yönetir, kötü yönetir. Eksik yönetir o da değilim ben.
Yasin Kol'da mıyız, Ali Şansalan'da mı?
Ali Şansalan sadece FIFA'sını olup olmaması.
Tamam.
Yasin Kol iyi yönetir, kötü yönetir. Onu şimdiden bilemem. Umarım iyi yönetir. Tartışma çıkar. Çıkmaz. Ona yönelik çok ciddi eleştiriler var. Onların hepsi suyun akışına bırakır gider. Ben buradaki atamanın şu andaki Türk hakemliğinin içinde bulunduğu kaotik ortamı ne kadar güzel gösterdiğini söylüyorum.
Ne açıdan?
Bir tane Üst sınıf elit kategoride hakeminiz var. FIFA kokartlı. Artı neyse 5 tane de toplam 6 tane FIFA hakemimiz var.
O da bence şu an Umut Meleri diyorsun.
O zaten elit.
Tamam, elit.
Şimdi düşünebiliyor musun? Derbiyi,
Ali Şansalan'ın yokmuş FIFA kokartı.
onu sordum şu var mı? Derbiyi FIFA kokartı olmayan bir hakeme yönettiriyorsunuz. Elinizde FIFA.
Ya, VAR'ın da yokmuş işte.
İşte ona dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyorum zaten yani. Sonuçta
Yok, ne yapacak? Yani hakem yok.
hakem yok. Peki niye Yasin Kol şey değil? FIFA hakemi değil. Bu kadar niye FIFA kokartı yok? İngilizcesi yok çünkü. İngilizcesi olmadığı için. 6 tane çok önemli hakem var. İyi hakeminize, en iyi hakemlerinize FIFA kokartı veriyorsunuz ve belki de sezonun en önemli maçına gönderemiyorsunuz.
Ben hani şimdi iki tarafta Yasin Kol ismini eleştiriyor, şey yapıyor. O ayrı. Ben sadece şuradayım.
Hı hı.
Şimdi bir dakika bakayım. Levent 1, İsmail 2, Kerem 3, Uğurcan 4, Arda 5, Abdülkerim 6, Kazımcan 7, Barış Alper 8, İlkay 9. 22 tane oyuncunun içerisinde sadece 9 tanesi Türkçe biliyor.
Tamam.
Bir hakem nasıl iletişim kuracak diğer oyuncularla? Türk oyuncular mı tercüme edecek yani? Bu arada Yasin Kol'un anlattığı her maç için bunu söylüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Bana verdiğin destek için. Bak katılıyorum sana.
Yani şimdi bir hakem İngilizce bilmiyorsa da hakemliği iyi olabilir. Kötüdür, iyidir. Ayrı bir şey. İletişimdeyim ben. İletişim. Yani bir oyuncuya bir pozisyon anlatacak, itiraz edecek yabancı oyuncu. Ne diyeceksin?
Bu Merkez Hakem Kurulu'nun bence önemli detaylarından biridir. Kabul edilebilir ve olması gereken bir şey uygulama. Hakemler ne diyor ki? Pozisyonu mutlaka anlatın.
Tamam. Nasıl anlatacaksın?
İşte çok güzelsin. Fenerbahçe'nin kaptanı kim?
Milan Skriniar yabancı.
Güzel. Galatasaray'ın kaptanı kim? Kim oynayacak sence?
Abdülkerim çıkıyor.
Bu, şimdi kesin Abdülkerim çıkacak değil mi?
Evet, yani Icardi Abdülkerim olarak devam ediyor.
Diyelim ki Icardi, Abdülkerim çıktı, Icardi girdi. O da yapmış, koluna girdi.
Yabancı.
Ve onlara anlatması gerekiyor. Nasıl anlatacak? Yeni sistem diyor ki oyun durdu.
Kaptanlardan başkası gelmesin diyor.
Bravo, oyun durdu.
Ki ona hassas davranacak bugün.
Oyun durdu. Gelmesin, ben ikisini anlatacağım dedi. Bak yani
Belki şeydir Tayfun abi, derdimi anlatacak kadar. Vardır herhalde.
arkadaş ya derdini anlatmakla ilgiliyse o
Derdimi anlatacak kadar.
bilmiyorum ya. Bunlar tabii Türk hakemliği açısından üzücü detaylar. Gerçekten üzücü detaylar. Abi, şimdi üzerinde bu detayı biz yapıp konuşuyoruz, sevimsiz detayı, ama belki de akşam Yasin Kol çıkacak. Çok başarılı bir maç yönetecek. İnşallah da öyle olur. Ama bu iyi maç yönetmesi, çok iyi maç yönetmesi bu ortadaki sıkıntıyı ortadan kaldırmayacak. Bu sıkıntıyı hiç gidermeyecek mi?
Gidermeyecek.
Gidermeyecek yani.
Gün gelecek.
Ya bu aslında sen diyorsun ki hakemlik açısından kral çıplak atamasıdır bunlar diyorsun.
Bravo, çok net. Ya gün gelecek öyle bir maça çıkacak ki sen demin 10 kişi saydın. 3 oradan 3 oradan, diğer tamamı yabancı. Öyle maç ki çıktığı da olmuştur.
İsmail Bey diyor ki Bünyamin Gezer'in de FIFA kartı.